Dostlar hepinize selamlar, ben CarL. Arkadaşlar yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar hatırlıyorsanız biz bir tane uygulama bulmuştuk. Bu uygulamada efendime söyleyeyim UC'ler bedavaydı, G paralar bedavaydı. Biz bu UC'lerle ve G paralarla sandıklar, çarklar, efendime söyleyeyim X suite'lerin hepsini A'dan Z'ye açıp fullleyebiliyorduk. İlk bölümde biz M416 buz diyarını çıkartamamıştık.
Yapacak bir şey yok.
Nereden baksanız 10-15K UC'ye yakın bastık ama buz diyarını çıkartamamıştık. Sizlerle birlikte hem buz diyarını çıkartacağız hem de o buz diyarını fullleyeceğiz. Nasıl yapacağız hemen gösteriyorum. Yorumlarda bir kişi şöyle bir şey yazmış. Abi çıkardığın üstleri satabiliyorsun. Geldim direkt envantere. Ya bakıyorum böyle harbiden de satabiliyoruz arkadaşlar. Şu aşağıda sat kısmı var. Bakın mesela bu kıyafet 300 UC'ye satılıyor. Bu arada ilk videoda oyunun linkini vermemiştim. Hemen sizlere oyunu nasıl indireceğinizi de gösteriyorum. Create Simulator for PUBG Mobile. Buradan direkt bunu indirip siz de benim yaptığım şekilde artık buz diyarımı fullersiniz, X suite'lerimi fullersiniz. Tamamen sizlere kalmış. Bunun şerefine sizden ricam atabileceğiniz kadar like atmanız ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer bu seriler hoşunuza giderse mutlaka bunun da devamını getirmeyi de düşünüyorum. Yani tamamen sizlere bağlı. Bu videoda M416 buz diyarını fullleyeceğiz. Diğer videoda efendime söyleyeyim hangi yorum çok like alırsa o yorumda ne yazıyorsa onu yapacağız.
Teşekkür ederim kardeşim.
Hocam totalde 47K UC'miz var. Ben bunu normalde birinci videoda dediğim gibi açmıştım. Ama maalesef biz çıkartamadık ve tek atan arkadaşlarımız var aramızda. Bana Instagram'dan ulaşıp böyle direkt fotoğrafını atmış.
Abi işte tek onlu da çıkarttım falan.
M416 buz diyarını çıkartıp üstünü de fullüyoruz. Şimdi bir tane daha onlu yapıştırıyorum. Lan dur, yanlış sandığa vurdum. Ah lan. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. O destansı verdi, eyvallah. Gelelim şimdi klasik sandığa. İlk onlumuzda yapıştırıyoruz. Buradan şu iki seti de alırsam çok tatlı olur ya. Bu set aşırı hoşuma gidiyor. Şöyle vurdum bir tane daha onlu. Haydi oğlum. Bizim hedefimiz şu anda sadece M416 buz diyarı. İnşallah tez zamanda verir. Haydi hocam diyebilirim ya. Hemen şöyle bir tane daha vurdum. Dönüyor, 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 dönüyor. Ya anan avradını. İnşallah erken çıkardı. Uğraştırmaz bizi ya. Bu arada aranızda böyle tek onluda falan çıkartan varsa Instagram'dan mutlaka bana mesaj atsın. Bizzat story'de paylaşacağım abi. Vuruyorum bir tane daha onlu. Oo, bonus verdi. Uzi çıktı. Bir tane G para verdi. Eyvallah, Allah razı olsun. Bir tane daha onlu vuruyorum. Yani buradan buz diyarını alıp çıkacağız bak. O kadar zor bir şey değil ya. Bir tane buz diyarı abi. Ups, vurdum bir tane daha. Karışım vereceğim mi şunu ya? Dönüyor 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 dönüyor. Ops, başlatıyor. Ya yapman gereken sadece şu lanet M416 buz diyarını vermek. Ya millet tek onlu da çıkartıyor. Bize gelince yok. Büyüme etkin. Gene vermedi. Gene vermedi. 36K UC'miz kaldı. Totalde 10K UC harcadık ama gene vermedi. Çok güzel. Ya ne yapalım, okuyalım, üfleyelim mi seni ya? Al vurdum bir tane daha.
Oğlum bu kadar zor olmamalı ya. Bir tane buz diyarı bu kadar zor olmamalı ya. Vurdum bir tane daha. Kardeşim. Aha, ananı satayım. Vallahi verdi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İşte bu ya. Vallahi bu kadar zorlamayacaksın ya. Tak diye buz diyarını veriyor. Zorlar diye çok korkmuşum. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar atölyeye gidelim. Atölyede bize kaç tane malzeme gidecek onları bir hesaplayalım.
Başlayalım.
Burada bir tane malzeme, 5 tane de boya istiyor. Okey. Şurada da 2 tane malzeme istiyor. Totalde 3 malzeme. Burada da 4, 7 malzeme istiyor. Nereden baksanız 50'ye 60'a yakında boya istiyor. Şimdi bunu da fulllememiz için arkadaşlar şurada bir tane sandık olacaktı. İyi hatırlarsınız, malzeme sandığı. Nerede abi? Bu değildi. UMP'ler nerede lan? Lan UMP'ler kalktı mı?
Uçtu gitti.
Ben şeyi merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız biz birinci bölümde bir ton UMP çıkarmıştık. O UMP'leri satınca bize malzeme veriyor mu? Eğer öyleyse var ya abi çok iyi olur ya. Arkadaşlar şu an görünürde valla malzeme yok. Allah'tan şurada geliştirilebilir tavanın orada malzememiz var. Şöyle göstereyim. Wow, üstüne destansı karelimiz var. Hazır bunu da aradan çıkartmış oluruz. Okey. 7 tane malzeme lazım. Bir tane malzeme zaten bizde var. Bir tane çıkartıyoruz. 6 tane malzeme lazım. Hemen şöyle vurdum onluyu. Hocam hazır oradan bunu da açmışken bir skarale alalım. Tamam, kıyafeti aldık, tavayı da aldık, 10 numara. Hocam buradan bize skareli de atarsan çok çok iyi olur. Dönüyor. Tavaya attı gene. Ya şu tava niye dönüşmüyor ya? Keşke malzemeye direkt dönüşse ya. Ulan bir de pahalı, 1260 UC gidiyor. Neyse, fazla olan kıyafetleri en kötü satarız. Gene tava çıktı. Ya malzeme versene, malzeme ya. Vereceğin tek şey malzeme.
Versene.
Malzeme artı skarel kurtarır bizi. Ovuk verdi. Al işte. Ya havle, ya havle. Bastım buna bir daha. Haydi oğlum. Akrep verdi 2 tane. Aha tamam. Çok güzel. Destansı skarel'i de aldık. Geriye kaldı şu malzemeden 3-4 tane versen. Hani hocam bir göster kendini ya. Aa, malzeme çıkarmak çok zor. Oğlum bu UMP sandıkları nereye gitti?
Anasının
En kötü ondan çıkartırdık ya. Hayda, dur bakayım. Burada yok. Ben tekrar bakacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı zorlar bu ya. Kaldığımız yerden devam. Diğer sandıkların hiçbirinde yok. Yani en azından bir tane malzeme atsa şey diyeceğim. Elhamdülillah çıkıyor çıkıyor. Ama işte yok, atmıyor. Atmıyor lanet şey ya. Peki çarklarda olay ne? Ama G paramız yok. Ayda. Dur bakalım. Hani en kötü bir malzeme ver de görelim. Hani çıktığını göreyim ya. Ya yok abi. Şu tavaları bari bir dakika ya. Tavaları satamıyor muyum ben? Şu destansıyı satınca kaç UC veriyor? 1800. Oo, gayet iyi bu arada. 2400 çanta. Oğlum çok iyi lan. Bunlara pek bir şey vermiyor. Ya gayet iyi veriyor da bunlar direkt malzemeye dönüşse çok tatlı olacak da. Lan Allah belanızı vermeye. Dönüyor. Çanta verdi. Çöp. Bu arada yanlış sandığı açtım. Farkındayım. Farkındayım.
Senin kafanı
Vurdum tekrardan. Hocam malzemeleri ver ver. Hepsini ver. Hepsini ver. Gene yok. Vurdum bir tane daha. Oğlum UMP sandığını niye kaldırdınız ya? Çok güzel. Ama baş attı ya. Oğlum ver bir tane malzeme ya.
Ağlama hadi oyna.
Vurdum bir tane daha. Döndü, avuk verdi. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ya ananı avradını versene artık.
Bak gene destansı kareli verdi. Gene tavayı verdi ama bir türlü malzemeyi vermiyor ya. Ya şimdi ondan sonra niye sövüyorum? Oğlum yemin ediyorum PUBG Mobile'den daha çok zor ya simülatör. Oğlum vereceği bak destansı kıyafet verdi, tava verdi. Oo, böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey yok ki.
Arkadaşlar bu arada 12K UC'miz kaldı. Devam ediyoruz. Bir malzeme at be. Vallahi artık boku çıktı. Hala destansı kıyafet veriyor. Hala destansı veriyor. Yani ne gerek var, göremedim bu arada ne çıktığını. Hızlı geçtim. Tamam, çok iyisin. Hadi oğlum. Ya bak iki tane destansı kare. Ananı avradını. Ver artık bir tane ya. Dönüyor. Vallahi beyler size bir şey değil mi? Götümüze giriyor. Şu an ciddi ciddi götümüze giriyor ama şuraya bir tane malzeme atacağım ya. Vallahi bokunu çıkarma ya. Bir tane malzeme ya. Yok vallahi tövbeli ya. Adam bir şey illallah etmiş. Vermeyeceğim diyor. Bak gene baş attı. La en kötü bir tane malzeme göreyim şey diyeceğim.
Tamam vallahi sandık malzeme atıyor diyeceğim ya.
Vurdum bir tane daha oldu. Son 2 onlu hakkımız kaldı arkadaşlar. Bununla birlikte. Hatta son onluyu da vuruyorum. Ondan sonra vuramıyorum galiba. Aynen yetmiyor. Ben diyorum ki kıyafetlerin o kadar önemi yok. Ben bunları satayım. İlk olarak silahlardan başlayalım. Silahları geliştirmeye çalışalım. Ayakkabıyı sattım. Hatta böyle pahalı olan bir şey yok mu ya? Bak mesela bundan iki tane var. Sat bunu. Mesela bak bunu da sat. Miğferi sat. Sat abi. Bak bunu sat gene. Oh, akar hocam buradan. Fazla. Bunların hepsi fazla arkadaşlar. Ben hatta en alta çekeyim, oradan başlayalım ya. Abo. Tamam sat bunu. Sat. Sat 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 sat. Oo iyi lan, hızlı hızlı satabiliyoruz. Bu kıyafetleri çıkartabiliriz ya tekrar tekrar. Bize şu an köpek gibi UC lazım, malzeme çıkartamıyoruz. Vallahi malzeme çıkartamıyoruz, sıkıntıya gireceğiz böyle gidersek. Bu sattıklarımın hepsi şu an boş. Zaten görüyorsunuz kendinize. Oğlum iyi lan, böyle tak tak basıyoruz ya Allah'tan. Hızlı hızlı satılıyor. Kediciyi satmayacağım. Bu lazım bana. Şunu sattım. Kedicik de gitti am. Sat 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 sat. Köpek gibi UC lazım ha. Bas abi. Envanterin hepsini boşalttık. Totalde bize 84K UC çıktı. Yani umduğum gibi olmadı ama neyse sıkıntı yok. Şurada 20K UC daha arayacağım. Eğer çıkmazsa G para kasıp direkt çarkı geçeceğim. Arkadaşlar vallahi çok kötü ya. Ulan bir tane malzeme verecek, onu da vermiyor ya. Bir tane çıksa şey diyeceğim en azından. Okey, her şey yolunda. Yolumuza bakarız artık. Devam abi. Vurdum vurdum, çöp çöp çöp. Bunların hepsi çöp. Bak AUG'u veriyor, bir türlü malzemeye vermiyor. Hani malzeme de o kadar zor bir şey değil ya. Neyse iki tane boya aldık. Boya da lazım. Boya lazım. Ay gayret dönüyor dönüyor dönüyor. Belli ya biz buradan alamayacağız gibime geliyor. Muhtemelen gene çarka kalırız. Çarktan malzeme kasmaya başlarız. Vurdum. Hocam haydi hocam haydi hocam, bak o kadar envanteri boşalttık, bir tane malzeme vereceksin ya. Abo arkadaşlar şöyle yapalım. Siz Hiç sıkmayın canınızı. Ben hemen şurada bir 20k harcayıp hemen geliyorum. Dostlar nereden baksanız 20k UC harcadım ama maalesef ya bakın bir tane, sadece bir tane bile malzeme vermedi. Yazıklar olsun diyorum. Hemen abi gel şöyle. Nerede abi? Bekle. Bak bir ton tavamız var. Abi bunları niye satamıyoruz biz ya? Yani mecbur abi direkt çarka yöneleceğiz. Çarktan da çıkarsa ki çıkar bence. Geçen zaten kastığımız malzemeleri çarktan kastık diye hatırlıyorum. Ben biraz G parası kasayım. Siz de ben G parası kasarken eğer video like atmadıysanız videoya like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri tümünü alırsanız attığımız her videodan haberdar olmuş olursunuz. Ben hemen G parayı şöyle bir 300-400 yapıp geliyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nereden baksanız bir 300 G para kastım. Neden mi? Tabii ki de şu lanet olası geliştirilebilir tava sandığı bize maalesef malzeme atmadığı için yaklaşık nereden baksanız 30 dakikadır G para kasmaya çalışıyorum. Allah şükür bir 300 tane kastık. Şu görmüş olduğunuz kertenkele sandığından başlayacağım. İnşallah bize 7 tane malzeme atar da vallahi artık gidelim ya. İlk onluğumuzda yapıştırdık. Haydi bakayım. Hocam normal geçsiz vurdum ilk onluyu. Bakalım. Güzel dönüyor dönüyor. Bize bir ilk onludan malzeme atsa var ya, vallahi derim ki bu amın keşke ilk başta çarka yönelseydik ya. Yaklaşık nereden baksanız 40-50k UC bastık sandım. Ama maalesef abi bir tane bile malzeme atmadı ya. Hemen geç açtım. Vurdum bir tane onlu. Dönüyor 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 dönüyor. Tamam, boya çıkıyor. Güzel güzel güzel. Kafi hocam. Vurdum bir tane daha. Güzel dönüyor. Attım bir malzeme. Attın artık bir malzeme. Hani yüzümüzü güldür be hocam.
Karbanın yüzü ne zaman gülür ki?
Ya UMP sandığını kaldırmasalardı şu an çok rahatlıkla M416 buz diyarını fullemiştik. Ama işte dediğim gibi valla hocam zaten bu hayatta şansımız yok ama ya artık levyenin var ya. Hocam götümüze mi sokacağız ama? Allah Allah, neyse. Neyse gene dönüyor gene dönüyor reklama. Anan avradını. Bir tane daha onu yapıştırdım. Hocam artık hani ver be, bir malzeme verdi. Yani yüzümüzde bir tebessüm oluşsun ya. Ya vereceksin şuradan bir malzeme be. Haydi be oğlum. Oğlum biz kertenkeleyi nasıl fullledik ya? Hala aklım almıyor. Şuradan bir tane malzeme verecek ya. Heh, şu ya, işte bu ya. Vallahi bu ya. Sonunda bileydik, direkt çarktan başlardık. Bir tane malzememizi aldık. Tamam. Güzel güzel abi. Vurdum bir tane daha onu. Tamam, bu da bizi biraz yoracak ama yapacak bir şey yok. En azından malzeme atıyor. Bak kertenkeleyi de verdi. Ama lanet olsun. Kertenkele bir dönüşeydi. Bir dönüşeydi çok tatlı olacaktı da. İşte maalesef dönüşmüyor. Neyse devam abi. Devam. Vurdum bir tane daha onu. 190 G paramız kaldı. Haydi hocam. Her onda şöyle bir tane malzeme alsak var ya. Abo. Vurdum bir tane daha onu. Dönüyor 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 dönüyor. Boyalar muhtemelen tamamlanmıştır. Geriye kalan malzeme. İki tane malzeme. Abi çok iyi ya. İşte bu. 3 oldu. 3 oldu. Geriye son 4 adet malzeme kaldı. Haydi abi. Bastır gelsin. Bastır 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 bastır.
Döndü, baş attı. Baş attı. Sağlam baş attı bu arada. Dönüyor. Döndü, boş attı. Haydi. Anan avradını o kadar 3 tane şeye döndün ya. Bir tane malzeme atmadın. Heh. Çok güzel. 4 oldu. 4 oldu. 4 oldu. Ananı avradını. İnşallah sınırda kalmaz ya. Vurdum. Son 110 G paramız mı ne kaldı? Hadi bir tane daha. Hadi. Ananı avradını bir tane lan. Huh. Ha gayret. Bir tane daha onlu vurdum. Dönüyor dönüyor dönüyor. Ups, baş attı. Yani Levi'yi verme artık be. Kurban olayım. Şuraya dön. Şurada dön. Şurada dön. Ananı avradını. İyi hoş güzel dönüyor da vallahi baş atmasam çok tatlı olacak ya. Gene baş attı. Vurdum bir tane daha. Dönüyor. Hocam ver bir malzeme. Haydi yüzümüz gülmesin mi be? Son 90 G para. Haydi haydi haydi, 3 tane malzeme lazım. Vermez misin 3 tane malzeme be? Bu da çöp attı. Al işte. <laughs> Hay ananı avradını. Lan iyi hoş güzel dönüyor da bir tane malzeme. Hayda. Vurdum bir tane daha. Kertenkele çıkacak belli ki. Haydi oğlum. Baş attı. Vurdum bir tane daha. Güzel dönüyor. Güzel dönüyor. Hadi hadi hadi. Ya abi paraşüt verdi ya. Nobody paraşüt veriyor. Bir tane daha onlu yapıştırdım. Ya zorlama bizi be. Ver şu malzemeleri kurban olayım. Tamam çok güzelsin. İşte bu. Son iki malzeme. Haydi oğlum. Haydi. Son 40 G'miz kaldı. Haydi. Haydi abi. Son 30 G para. Şuradan bir tane atsan. Hadi oğlum ya. Ananı avradını kertenkele dönüşmüyor ya. Güzel güzel güzel. Vurdum. Abi son iki malzeme. Son bir ananı avradını çok iyi. İşte bu. İşte bu ya. Vallahi var ya. Durdu durdu durdu. Sonunda böyle bombayı patlattı. 10 numara 5 yıldız. Hemen atölyeye geçiyorum abi. Geç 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 geç. Nerede buz diyarım? Nerede nerede nerede? Heh ya sonunda ya. İşte bu ya. Allah çarpsın var ya. Sonunda o iki malzemeyi atmasa şu an gene oturup böyle teker teker uğraşacaktık. Şöyle artık gönül rahatlığıyla bastım abi. Bas abi. Oh güzel. Şimdi finale de geldik. Finale de bastım. Tamam 10 lan basmıyor. Heh tamam bastı. Sonunda buz diyarına hemen şöyle burada bastım gibi fullenmiş oluyor. Güzel. Oha oğlum baksana dedim, sağ tarafta böyle şekli falan değişik. Buz diyarının hemen arkasında sandığı var. Abi çok iyi. Sonunda şükürler olsun ya. Yani buz diyarını fullledik ya. Daha vallahi bir şey istemiyorum. Aslında şu kertenkeleyi de aradan çıkartsak mı ya? 3 malzeme istiyor. Bilemedim. Bilemedim. Vallahi bilemedim. Son 14 G paramız kaldı. Şöyle bir tane daha vuralım. 3 tane daha malzeme lazım. Belki atar. Belki bir ihtimal. Atmadı. Peki son kalan UC'lerimizi hemen şurada. Nerede orası? Şurada hemen harcasak belki bir ihtimal 3-5 malzeme atar ya. Bakın ben gene ümidi kesmek istemiyorum. Hani olur da atarsa abi Allah bereket versin. Haydi oğlum.
Buraları Adem olmadı hızlandır. Ben bu 60k UC'yi komple buraya basacağım. Çıkarsa Allah bereket versin. 3 tane malzeme lazım kertenkeleyi fullememiz için. Ben şimdi otur da G para kas da ondan sonra gel de bu çarkları çevir de hiç gerek yok. Ama şu 60k UC'ye bence verirsin. Bence vermen lazım. Haydi. Haydi oğlum. Haydi oğlum, yüzümüzü kara çıkartma. Haydi oğlum. Dönüyor dönüyor. Ya vallahi var ya, envanterde herhalde 50 tane tava olmuştur ya. Abartmıyorum, ciddi ciddi 50 tane tava olmuştur. Ben yanlış sandığı mı açıyorum? Yo, doğru sandık. Yani şurada bir tane malzeme atmadın ya. Hay ananı avradını. Tava, gene tava, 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 tava. Nobody, tava, tava, tava. Bir tane daha onunla vurdum. Adem olmadı, sen burayı bir hızlandır ya. Baba hızlandır sen. Hani olur da atar, Allah korusun.
Tabii efendim.
Şöyle bir bak yapsam. Ah, sonunda ya, işte bu ya. Ya vallahi işte bu ya. Son geriye kaldı iki tane malzeme. İki tane malzemeyi aldığımız gibi bitiyor. Çok iyi ya. İşte bu ya. Bu kadar zorlamamalısın ya. Bas direkt del ya. Haydi oğlum. Bir tane daha atarsan var ya çok tatlı olur. Hadi. Haydi haydi haydi. Aa, yani şu sandıktan da onun lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Çok iyi. Çok iyi. Bayım kaç tane kaldı? Durun hemen. Arkadaşlar atölyeye geldik. Tamam. Son bir tane malzeme eksik. Aynen. Değil mi? Bakayım bir dakika. Tekrar bakacağım. Oğlum o kadar çok tava var ki, o kadar çok EMP var ki artık bakamıyorum ya. Aynen. Son bir tane malzeme. Kurban olayım. Bak çok güzel veriyorsun. Yani devam et, devam et. Hızlandırmaya da gerek yok. Haydi. Haydi oluşum. Haydi. Yani şuradan bir tane malzeme atacaksın. Ananı göremedim, göremedim. Sıkıntı yok. Haydi oğlum. Döndü tava. Ups, sıkıntı yok. Vurdum bir tane daha. Bu videoda hem M416 buz diyarını fullleyeceğiz hem de kertenkeleyi de fullleyeceğiz. Aradan çıkartacağız. Artık diğer videoda neyi isterseniz onu fullleriz. Hadi oğlum. Ama bak güzel dönüyorsun. Bak iki tane malzemeyi ard arda verdin. Yani bir tane daha ver. Haydi. Vermedi. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Abi destansıya dönmüyor, moraya dönüyor. Vallahi helal olsun. Döndü döndü dön. Oğlum çok güzel dönüyorsun. Hadi bir tane daha at ya. Haydi oğlum. Çok güzel. Avuk. Ananı avradını. Haydi. Vurdum bir tane daha. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Bir malzeme ya. Vallahi o malzemeyi ver, direkt gidelim. Dönüyor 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 dönüyor. Baş atıyor. Bastım bir tane daha anlı. Bakın. Şöyle yapalım. Bu onluyu şu an videoya like atanlar için atıyorum. Hazır mısınız? Bu onluyu videoya like atanlar için bastım. Dönüyor. Eğer burada malzeme atarsa var ya vallahi tamam. Abone olanlar için basıyorum. Haydi oğlum. Anlıyorum, anlıyorum. Kendim için bastım.
Beyler tamam, taktiği bulduk. Şaka maka sonunda bir tane daha malzeme çıkarttık. Gönül rahatlığıyla şöyle hemen atölyeye gelip bir dakika şöyle hemen atölyeye gelelim. Artık şu kertenkeleyi de basalım, aradan çıksın ya. Abi bu ne, bir ton tava var, bir ton EMP falan var. Gel abi şuraya kertenkele. Bakın arkadaşlar buz yarını fullledik. Hemen kertenkeleye geliyorum. Şunu da gönül rahatlığıyla artık şöyle fullledim. Ananı satayım, kertenkeleyi de fullledik. Onun arkasına da şu görmüş olduğunuz loot sandığı düştü. Çok iyi, çok iyi, gayet iyi. Gördüğünüz gibi tek bir videoda hem buz yarını fullledik hem kertenkeleyi fullledik. Umarım arkadaşlar video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki PUBG Mobile Simulator'ın 3. bölümünde neyi fulllememi istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. En çok like alan yorumu dediğim gibi videoda direkt tak diye çekiyoruz. Satma muhabbeti için şu görmüş olduğunuz gibi satabiliyoruz ya UC'ye. O muhabbeti söyleyen arkadaşlar da buradan ayrıyetten teşekkürlerimi sunuyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.